الله أكبر، اقتحام اثنين وخمسين. الله أكبر، العزة لله.
Suriye'de yıllar sonra iç savaş yeniden alevlendi. Kritik noktaları ele geçiren muhalifler artık Şam yolunda. Suriye rejimi güçleriyle yirmi yedi Kasım'dan bu yana çatışan Halep ve Hama kent merkezinin kontrolünü ele geçiren Heyet Tahrir Şam'ın başını çektiği rejim karşıtı muhalifler Humus ilinde ilerliyor. Humus'un tamamen kontrol altına alınmasının ardındansa sıra Şam'a gelmiş olacak. Bölgede yaşanan gelişmeler ve muhaliflerin ilerleyişi sürerken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Cuma namazı sonrası gazetecilerin Suriye'ye yönelik sorularını yanıtladı. Şu an itibarıyla İdlib, Hama ve Humus, hedef tabii ki Şam. Muhaliflerin bu yürüyüşü şu an itibariyle devam ediyor diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, devamında Esad'a yapılan görüşme çağrısı olmak üzere şu ifadelere yer verdi.
E, şu an itibariyle tabii İdlib, Hama ve Humus, hedef tabii Şam. Muhaliflerin bu yürüyüşü şu an itibariyle devam ediyor. Biz de bunu gerek istihbarat gerekse bütün medyadan takibini yapıyoruz. Tabii temennimiz kazasız belasız bir şekilde Suriye'deki bu yürüyüş devam etsin diyeceğim. Ama terör örgütleriyle birlikte oradaki bu direniş devam ederken bizim de hatırlarsanız Esed'e bir çağrımız olmuştu. Gel görüşelim ve Suriye'nin geleceğini birlikte belirleyelim, tayin edelim demiştik. Ne yazık ki tabii Esad'dan bu işe olumlu bir cevap alamadık. Tabii şu an itibariyle İdlib'den sonra İdlib zaten tamam ama Humus yine muhaliflerin elinde ve Şam'a doğru da bir ilerleyiş söz konusu. Bütünüyle bölgede devam eden bu sıkıntılı yürüyüşler arzu ettiğimiz şekilde değil. Gönlümüz bunları istemiyor. Maalesef bölge sıkıntıda. Dün Lübnan'dan yine Sayın Başbakan'dan bir haber aldım. Onunla da bir görüşme talebi var. Büyük ihtimalle görüşeceğiz. Lübnan biliyorsunuz çok sıkıntılı durumda. Gerek Golan'da gerek Beyrut'ta artık her taraf yerle yeksan olmuş. Böyle bir sıkıntı var. Biz de tabii elimizden geleni yapacağız. Ancak yani Mısır'da ciddi manada ihtiyaç talebi var. Bu ihtiyaçların giderilmesi için de Türkiye olarak elimizden geleni yapmaya inşallah devam edeceğiz. Bunlar özellikle de aynı hatta hatta nakdi yardım talepleri var. Ve Türkiye olarak dünyanın suskun olduğu bir dönemde biz yardımlarımıza devam edeceğiz.